Bak bahçemizde yeni bireyler var. Allah. Nasıl renginiz kız öyle kirli gibi? Ama iki tane.
Eve götürmek istiyorum bir tane.
Evdeler işte zaten, bahçedeler, burada besle. Baksana her renk var, ikizler.
Hayır, eve götüreceğim eve.
İkizler ikiz ama zayıflar, baksana kemikleri sayılıyor yavrum.
Ya çekememse götüreceğim olur.
Bak temizlik yapıyor.
Kucağına al eve götürelim.
Anneniz nerede kız?
Anne şu kedileri eve götürelim.
Ama alırsan bak kaçar, yabani onlar. Git bak yanına, hadi al bakayım eve getir. Al bakayım gelecek mi?
Tut şunu.
Gelmez ki, korkuyorlar.
Neden?
Yabaniler korkuyor. Annesi öğretmiş kimseye gitme diyor. Bak. Her renk var, lekeli, lekeli melek.
Nasıl öğretmiş ki?
İşte korkuyor. Git bak yanına, pis pis deme. Git al. Al kucağına bakayım seveceksin mi?
Anne.
Git git. Bak gördün mü? Ellettirmez kendini.
Ama çok yavru.
Tamam da korkuyorlar. Bak kaçıyorlar, gördün mü? Nerede doğurdu karı kim bilir.
Nerede oldu ki? Bizim mahallenin bebekleri bir tane var bile.
Küçücükler. <laughs> Nerede doğurdu kanun siz? Eviniz nerede?
Kaçıyor.
Nerede eviniz? Aha, kuytu yerlerde doğurdu demek ki bunları.
Nerede doğurdu kim bilir.
Ne bileyim evleri nerede? Bak kaçıyorlar. Aa, bak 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 nasıl tırmandı.
Ay, no, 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 no.
Uyanığı görüyor musun uyanığı? Nerede eviniz kız? Dur korkutma be, düştü. Korkutma korkutma, korkuyor, ürküyor senden. Bak o da çıktı oraya. Kim bilir nerede doğurdu karı. Nerede eviniz kız?
Sormuyor.
Su mu içiyorsun, susadın mı?
Bile konuşmuyor.
Niye korkuyorsun? Ne var? Ne var? Ben de senden korkuyorum. Korkma kız. Gözleri de etrafın şeyi gibi, far sürmüş gibi. <laughs> Buralarda yaptı herhalde karı.
Ay kardeşinin yanında git.
Böyle canlar. Görüşmek üzere. Kaçıyorlar hala. Meraklı değilim. Dur dur. İki tanesiniz zaten. Gözlerin de farlı gibi. Niye öyle garip? Aa, nereden girdi? Ama bunlar atmaca olmuş. Vallahi bunlar atmaca gibi olmuş. Hey, gözlerin mavi, inanmıyorum. İnanmıyorum güzellik seni. Aşkım, güzel aşkım. Oy oy oy. Yerim seni, yerim yerim. Güzellik.
Anne bak ne topladım.
Çok tatlı.
Anne bak.
Ne? İyi yeriz. Ver bakayım. Bir tane yiyeyim. Biber bu.
Diğer kalanları da evde yer.
Ama yırtmışsın garı. Hı hı.
Diğer kalanları da evde.
Hı hı. Gittiler buraya ya. Karılar nereye gitti?
Diğer kralları da evde.
Korkuyorlar be aman. Yusra'ya eğlence çıktı. Bahçemiz böyle.
Gel buraya.
Sardalyalar. Sardunya.
Acı mı bu?
Hayır, yiyebilirsin.
Tamam.
Biber bildiğin. Çok biber. Ne getirdiniz? He tamam. Geldim ben de. Hadi görüşürüz bakalım.